Erkeklikle ilgili meseleler indirekt ve direkt olarak kadınları da çok etkiliyor. Ve sağlıklı bile baksanız, tek taraflı baktığınızda biraz sorun. O yüzden ben bu kitabı kadınlara yazdım ki bir kadının cinsel fonksiyonu ile ilgili bir problem olduğunda hiçbir şekilde iktidarsız denmiyor.
Denmiyor, evet.
No. Cinsel fonksiyon problemi yaşıyor bir erkek. Diyelim evli ve eşi var. Ama söyleyemediği ve konuşamadığı için, çünkü kendi varoluşuyla ilgili bir problem, performans anksiyetesi diyoruz, stres yapıyor ve söyleyemiyor.
Baskı var. Hı hı. Evet.
Kendine bile söyleyemiyor.
Erkek bir süper kahramansa hani cinsellik onun özel gücü.
Evet. Aslında olmamalı.
Dolayısıyla öyle algılanıyor.
Ama öyle öğretiliyor.
Evet, öyle öyle.
Öyle öğretiliyor. Onu kaybettiği an işte uçamayan bir süpermen gibi oluyor.
Yani örnekle somutlaştırmak adına. Evet, öyle değil.
Halbuki öyle değil. Ve o bir de hem öyle değil hem de çözülebilir. Buradaki sorun şu: erkekler bunun çözülebilir olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Kadınlar da bilmiyor.
Hı hı.